Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuşumun kafesini tanıtacağım. Hadi gelin geçelim bakalım. Evet, videomuz başlamıştır. Evet arkadaşlar. İlk önce kuşumuzun kafesini böyle açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tane tahtası var. O tam düşüyor, onu pek sabitleyemedik. Burada iki tane yem kabı var gördüğünüz gibi. Bu böyle biraz değişik bir yer. Şöyle bir sallanma oyuncağımız var. Şöyle göstereyim. Bir de şurada ikinci kuşum için bir tane daha var. Bunu sürüyemiyorum. Şöyle. Ve burada da bir dakika. Burayı görüyorsunuz. Burada da bir merdiven var. Ve burada tam olarak bir tane su kabı bulunuyor. Burada da bir tane işte plastik gibi bir tane tahta var. Şimdi bilmiyorum. Evet, şimdi nasıl kapanıyor? Böyle kapanıyor arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Böyle kapanıyor. Elinizi öğrendikten sonra hiç acıtmıyor. Evet arkadaşlar. Altında da gördüğünüz gibi ızgaralık var. Gördüğünüz gibi dezenfekte edilmiş. Ben biraz önce, bir gün önce bir video çekmiştim. O videoda hiçbir tanesi dezenfekte edilmemişti. O videomu sildim artık. Daha bugün sildim birkaç dakika önce. Evet arkadaşlar, bu da tülü şöyle bir şey. Evet. Bu da sulu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ha, göstermiştim değil mi? Tamam. Ve burada bir tül çok güzel dezenfekte edilmiş. Evet arkadaşlar. Ve bu kadardı. Kafesim bence güzel diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hepinizi seviyorum. Bay bay.